Merhaba arkadaşlar, Azime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel çiftli bir lavaş tarifi yapacağız. iki bardak ılık süt, bir şeker kaşığı tepeleme tuz, alabildiği kadar un. Ben beş bardak kullandım. Bazen değişebiliyor bardağa göre ama böyle bir bardak kullanırsanız da beş bardak yeterli oluyor. Yumuşak ve güzel bir hamur olacak. Ve yoğurmaya başlayalım. Unu birden de boşaltmayalım. Çünkü yumuşak hamur elde edeceğimiz için çok dikkatli bir şekilde yavaş yavaş biraz daha un eklememiz gerekiyor. Yavaş, kontrollü bir şekilde yumuşak, gayet yumuşak ve güzel bir hamur olacak. Çok güzel. Yavaş yavaş. Ve iyice yoğuralım. Evet, tezgahın üzerine alalım. Daha iyi yoğruluyor tezgahın üzerinde. Toparlamaya çalışalım. Güzel. Evet, hamurumuz oldu. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Güzel bir şekilde, çok yumuşak. Evet, uzun bir şekilde alıyoruz. Bezeler yapacağız küçük, eşit.
Evet arkadaşlar, toparladık. Bezelerimiz hazır. Üzerine ıslak bez örtüyoruz. Nemli. Bir beş on dakika dinlendirelim. Çabuk güzel açılması için. Ve başlıyoruz. Açıyoruz. Hafif azar azar unla beraber. Zaten çabuk açılıyor. Çok kolay. Pratik bir hamur. Çok güzel. Devam ediyoruz. Hamur yapamayanlar bile bu lavaşı yapabilirler. Harika bir şey oluyor. Peynirle yiyebiliriz. Köfteyle dürüm yapabiliriz. Tavuklu dürüm yapabiliriz. Hafif bir yağ sürüyoruz. Yağımız vardı bir miktar. Yağlıyoruz çipli olduğu için. Diğerini de açıyoruz. Üzerine yapıştırıyoruz. Fazla da yapıştırmayacağız. Çünkü o açılacak pişerken zaten. Gördüğünüz gibi çok güzel. Devam ediyoruz. Aynen hepsini bu şekilde devam ediyoruz. Sizi videomda sıkmamaya çalışacağım. Pratik olmak için. Evet arkadaşlar, hamurumuz bitti. Şu anda yağlama işleri toparlıyoruz. Toparlıyoruz hep. Şimdi açmaya başlayacağız. Aynen yine üzerine bir nemli bez örtüyoruz. Kurumaması için. Tavayı da bir tarafta kızdırıyoruz. Hazırlıyoruz. Hem açıp hem pişiriyoruz. Çok basit. Açmaya başlıyoruz. Evet. Hemen çabuk açılan bir hamur. Zevkle yapacağınıza inanıyorum. Evet, videomun yorumlarından bahsetmeyi unutmayalım. Bahsedelim. Notlarınızı, eksiklerimizi birbirimizin tamamlayacağız zamanla. Umarım ki beğenirsiniz. Süper. Tavayı alacağız. Fazla da ince açmayalım. Fazla da kalın olmasın. Çok güzel bir hamur. Ve tavaya alıyoruz arkadaşlar. Puf puf kabarıyor. Çok güzel. Göreceksiniz zaten. Diğer hamuruma başladım bir taraftan. Bir taraftan da pişiriyorum.
Evet, bak kabarmaya başladı. Çok güzel. Puf puf oluyor. Döndere döndere bakıyoruz ve çeviriyoruz. Evet. Çeviriyoruz. Çok güzel. O zaten kendisi hemen ayrılıyor. Ayırma işlemi var biraz daha pişmesi için. Alt üst. Yumuşak. Harika. Çok güzel. Evet, ayırmaya başlıyoruz. Ve ayrılıyor yufkamız gördüğünüz gibi. Çok değişik ve güzel. Çeviriyoruz alt üst. Bu kadar zor bir şey değil. Umarım herkes yapar ve sever. Evet arkadaşlar, ve böylece bitirmiş olduk. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.